Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda sizlere bu video çekmemin amacını açıklayacağım. Yaklaşık bir aydır sizleri eğlendirmek amacıyla videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım eğleniyorsunuzdur. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Ekonometri bölümü öğrencisiyim. Ee, bu hafta itibariyle okulum başladı. Ama ben tabii ki bir hafta geç gitme kararı aldım. Bu kararım tamamıyla bir sıkıntıdan dolayı değil. Derslerin ilk hafta olmaması, e, okulun lay lay lom geçmesinden kaynaklanan bir şey. Ee, o yüzden bugün günlerden çarşamba ve ben pazar günü itibariyle Sivas'ta olacağım artık. Ee, sizlere bu video çekmem amacı da bundan kaynaklanıyordu. Eğlenceli videolarımıza tabii ki de devam edeceğiz. Ama artık e, çoğunlukla vlog videolarına geçmeyi düşünüyorum. Umarım e, güzel geçecektir. Şu anda e, sizlere bölümümle ilgili birkaç şeyler söyleyeyim. Derste, hani ders derken böyle arkadaşlarımın gidip de hocalardan aldığı bilgilere dayanarak söylüyorum. Birkaç kitaplardan falan bahsetmişler. İşte e, bölümün bu seneki, yani ben üçüncü sınıf öğrencisiyim ve bölümde bu sene bizi neler bekliyor, onlardan bahsetmişler. Ben e, biraz size tabii ki de bahsedeceğim bundan. Hani şöyle ekrana döndüğüm zaman, döndüğüm öncelikle ekonometri programları diye yazdığım zaman bize özellikle ekonometri programlarından bahsetmişler.
Ekrana
Ekonometride kullanılması gereken bilgisayar programlarını araştırın demişler. Ve ben bu konuyla ilgili araştırma yapacağım şu anda. Ee, hangi program kullanır diyor. Bu bölgede gözüktüğü gibi Microfit, Gauss, REDS, MATLAB, Stata ve S P S S örnek olarak verilebilir diyor. Şimdi bu programları tam olarak ben bilmiyorum. Hani e, araştırdım, inceledim ama Excel'e tarzına benziyor gibi biraz. Fakat e, bunları bilgisayara nasıl indireceğiz? Özellikle hani virüs bulaşmadan tabii ki de bilgisayarımıza indirmeye çalışacağız ve bunun nasıl olacağını tabii ki de pazar günden itibaren okula gittiğim zaman, hatta pazartesinden itibaren okula gittiğim zaman hocalarımla danışma fırsatım olacak. Nasıl bir, dediğim gibi uygulama olduklarını, program olduklarını bilmiyorum. Hani S P S S'yi bakmıştım bir sefer. Dediğim gibi Excel uygulamasına benziyor. Ee, hatta burada ekranda bir birçok şey konuşamadım. Birçok şey çıkıyor. Ekonometri okuyan biri ne olabilir? Ekonometri programları, işte ekonometri analiz için hangi programlar kullanılır falan gibisine. Bunun tanıdığım, bunun sanırım ayrı ayrı olduğunu düşünüyorum. Örnek veriyorum, yöneylem araştırması için Microfit'tir. Ekonometri için S P S S, Stata'dır. İşte proje analizi için REDS'tir. İşte e, ekonometri bir dersi için işte Gauss kullanılıyordur. Gauss kullanılıyordur. Bunların farklı farklı olduğunu ben düşünüyorum.
Ee, size şöyle kitabı göstermek istiyorum. Yöneylem araştırması dersi kitabımızı önerdi hocamız. Zorunlu tuttu mu tutmadı mı hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Onunla ilgili de bir şey demediler. Ee, şöyle baktığım zaman nasıl bir ders olduğuyla ilgili de yedinci sayfa, sekizinci sayfaya bakalım. Bölüm bir diyor. Başlangıçları çoğunlukla sözel oluyor. Sözel hiç benlik değil. Onu söyleyeyim. Hiç sevmiyorum. Hani beni sıkıyor. Aşırı derecede sıkıcı geçiyor. Ve ben çoğunlukla bu bölgelerde e, buralarda gördüğünüz gibi ben sayısal ağırlıklı daha çok seviyorum. Sanırım yöneylem araştırma dersi de sayısal ağırlıklı bir derse benziyor. Başlangıcı sözel. Benim ikinci sınıfta kalite kontrol dersim vardı. İstatistiksel kalite kontrol dersi. Bunun da başlangıcı sözeldi. Sonradan sonraya da e, sayısal dedik ama sayısalın babası geldi yani. Çok değişik bir dersti. İstatistiksel kalite kontrol dersimiz. Yöneylem araştırması dersiyle ilgili de dediğim gibi çok fazla bir bilgim yok. Bunu özellikle önümüzdeki pazartesinden itibaren e, öğreneceğim. Bu hafta pazartesi e, temel olarak sözelden giriş yapmış hocamız. Şu şekilde baktığımız zaman da bölüm bire girdiğimiz zaman kısaca buralardan bahsetmişler. Fakat e, iyi ki gitmemişim. <laughs> Sözel çünkü. Ben sayısalı daha çok tercih ediyorum. Daha sonra proje analizi dersinden bahsetti. Ee, hocamız yine aynı kişi giriyor tabii ki de proje analizi dersine. Onda da iki üç sayfa yazı yazdırdığına dair bir bilgi aldım sınıftan. Fakat daha notlarımı tamamlamadım. Bu notlarımı, e, bu ders çalışmalarımı sizinle beraber vlog videosu şeklinde yapmayı planlıyorum. Eğlenceli videolarımız olacak mı? Tabii ki de olacaktır. Ee, ama çoğunluğunu vlog olarak düşünüyorum. Bu arada e, ekonometri bölümü mezunu olan, okuyan ya da okumak isteyen, takip eden, abone olan arkadaşlarımızla abone olmayı e, çalışan arkadaşlarımız vardır. Onlar da yorumlara yazarsa sevinirim. Ne iş, mezun olanlar ne iş yapıyorlar? E, okuyanlar bölümle ilgili yorumları nedir? Bunları açıkça merak ediyorum yani. Bu arada kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı da unutmayalım. Böyle baktığımız zaman da dediğim gibi yöneylem araştırması dersinde bu şekildeymiş. Hani bence kötü bir ders değil. Hani açık söyleyeyim, birinci ve ikinci sınıftaki derslerimizin temelini alıp buraya koymuşlar. Açık açık da onu söylemem gerekiyor size. Ee, Ekonometri bölümünden sonra ne düşünüyorsun dediğiniz zaman benim amacım e, Merkez Bankası. Merkez Bankası'nda çalışmayı çok fazla istiyorum. Bunun yanında Hazine ve Maliye Bakanlığı. Neden olmasın? Çalışan herkes her şeyi yapar. Ee, alttan dersim var mı? Alttan dersim yok. Öyle bir çalışma gayretine giriyorum ki bunu da siz şahit olacaksınız. Ee, yorumlarda yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Abonelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Alttan abone olmayı unutmuyoruz. Klasik hareketlerimiz, alttan abone olmayı unutmuyoruz. Ee, derslerimiz... Ben istatistik seviyorum. Analiz yapmayı seviyorum. Verileri toplamayı seviyorum. Bir de şunu da demek istiyorum. Sanırım e, bu kullanmamız gereken programlar da e, analiz, veri toplamayla yaptığımız, topladığımız verileri bu programlara döküp istatistiğini çıkarıyoruz. Ben bunu anladım. Ee, şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman, araştırdığımız zaman Google üzerinden girelim bir Çukurova Üniversitesi'nin sitesine. Ekonometri bölümü Çukurova'da varmış sanırım. Ben bunu ilk defa duydum bu arada. İlk derslere baktığım zaman aynı dersler almışız arkadaşlar. Hukuk dersi de aldım. Hukuk dersleri hiç sevmediğim dersler, onu da söyleyeyim. Sözel ağırlıklı olduğu için, hatta tamamen sözel, sayısal hiç yok yani işin içinde. Gördüğümüz tek sayısal anayasa hukukunda beşinci madde, altıncı madde, yedinci madde, iki yüz sekseninci maddeler falan gibisinden oluyor. O yüzden bu sene seçmeli dersimde ben e, ticaret hukuku vardı. Ben bunu kabul etmedim, istemedim. Finans matematiği aldım. Umarım eğleneceğiz. Hep birlikte eğleneceğiz arkadaşlar. Vloglarımla, küçük eğlenceli videolarımızla bu şekilde devam etmeyi planlıyorum. Böyle bilgi vermek istedim size. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ee, böyle ekranda gördüğünüz gibi de kitap bu şekildeymiş. Bunu soracağım tabii ki de, dediğim gibi P D F nasıl olur olmaz bilemem. P D F kabul eder mi etmez mi bilemem. Gerekirse kitap alacağız. Hani kitap fiyatlarını biliyorsunuz. Devirde kitap fiyatları bayağı bir pahalı. Ben araştırdım. Ee, sanırım üç yüz elli dört yüz bandında yöneleme araştırması kitabı. Yani P D F'ini hemen hemen yarıya getiririz. yüz elli iki yüz civarına getirmeyi düşünüyorum. Belki daha az olacaktır. Onu hiç bilemem. Ee, bu konuda biraz daha kolaylık sağlayacaklarını düşünüyorum hocaların. Umarım e, hayırlısı olur, iyi olur. Üçüncü sınıfa geçtik. Son bir senemiz kaldı bu seneyi saymazsak. Dediğim gibi vlog vloglarımız, vlog vloglarımıza cümle görüyorsunuz cümle. Vlog derslerimizde sizlerin karşısında olacağım arkadaşlar. Ee, Bu bilgiyi vermek istemiştim. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum. Alttan abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ekrandaki videoyu bitiriyorum. Buradan da görüşürüz diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.